Numan İbni Beşir radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İnne ehvene ehli nâr adâben men lehu şirakâni ve ne'lâni min nârin yahlî minhumâ dimâ'uhu kemâ yahlî mircelu. Cehennemde en hafif azap, ondan aşağı azap yok. Adamın hiçbir tarafına ateş vurmayacak. Sırf ayaklarına iki tane ateşten nalın giydirecekler, iki de ateşten bağ, takunya kayışı. Kazan nasıl kaynarsa diyor, ayaklarının altındaki o ateşten beyni kaynayacak. Ama yüzünü gördüğün vakitte üzerinde ateş yok. Adama sorsan durumun nasıl? Diyecek ki cehennemde benden daha zor bir azap çeken yok. Halbuki en ehven azap ona verilmiş. Yani cehenneme girdi mi bir adam? Allah muhafaza etsin. Bundan aşağı azap yok. Velev ki her tarafın böyle düzgün duruyor. Ama ayaklarındaki ateş, ayak oyuklarına, boşluklarına yerleştirilen bir köz beynini kaynatıyor. Buna dayanabilir misin? Ey insan! Sivrisinek sokmasına dayanamıyorsun, pire ısırmasına dayanamıyorsun, kaşınmaya dayanamıyorsun be.